Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz son V I P oyununda maalesef ki kaybettik. Ee, şimdi Platinum V I P'ye girecektim ama çok fazla kişi olduğu için benim şu iki koltuğa oturuyorum ya ben, o yüzden buralarda dolu. O yüzden oraya oturmayacağım. Şuraya geçeceğim. Burası da bin yedi yüz elli. Şu masaya geçip umarım, ulan burası da doldu şimdi, boştu ya.
seventeen H J Music three.
Hadi yavrum be, bizi gönder be V I P'ye, olmaz mı?
Ekrem, welcome, nice to you. Double down, one card only.
Eyvallah.
twenty-one, great score.
Ne kadar be, hayatımda oynadığım en kötü V I P oyunuydu herhalde bu son V I P oyunu.
seventeen hits is down again. Card ten and twenty, and the white ones with double down. Congratulations, even a small winner, about two reds. Good luck on your run. Bets open.
Ee, yan bahis alabiliyor muyuz? Şöyle bir bakayım. Böyle ufak ufak alabilirim. Alayım.
Nine bet, good luck.
İyi. on bir iyi. Double mı geldi?
Seven, nineteen, Ekrem for you.
Burada kalacak yavrum.
Stands down, H J eleven, double down for you, one card only. Here is eighteen, eleven, Ekrem, your choice.
Bana da bir one card only ama onlu.
Double ten, two, one card.
Olur. on beş.
nineteen, too many hitting card, two, sixteen.
Vur onlu yavrum. Bir onlu çek. Vur artık.
Too many for the last wheel, congratulations, special double down.
Nice. Güzel başladık. Gayet iyi başladık.
Ekrem eight, three double hit, betting time.
Güzel.
Cyber welcome for you to nine bets, good luck.
Eyvah. Ananı sikeyim, ele bak.
Ace was up open interest, ladies and gentlemen.
Ele bak.
Let's talk about cases blackjack.
Yarrak gibi el verdin.
What are you thinking about?
Heh. Amına koyayım bilecek.
Open hitting card. Here's blackjack.
Bravo. Gerçekten.
That is over. Thank you for the game. That's the time.
Şimdi yan bahisi sağlam alabiliriz. Şöyle. Şöyle alabiliriz.
Few seconds. Nine bets, good luck.
Güzel. Hadi be. Buraya da. Güzel. Güzel. Elim yirmi abi. Şiir gibi elim var.
So
Yan bahisten alamadık ama olsun.
down H G ten, twenty-one, kids scored seven H G.
Yer üç. iki tane yirmi gayet iyi.
Purchase hits. Easy got here. eleven missing ten to get a great score in H's. Eight more. nine games, no bots to get a twenty. Next station.
Abi masanın eli çok iyi ya. Şimdi burada bir on yedi, on sekiz, on dokuzda kalsın.
Next down, the rest down two. Dealer has thirteen too many.
Evet. Çek oraya bir.
The congratulations to you.
Olur.
Thank you for the game.
Güzel, güzel, güzel yavrum. Güzel canım benim.
That's it, down
Seni ben Neyse o kadar söylemeyeyim.
Betting time is over. Good luck.
Ver beş. Hadi be. Ananı sikeyim, bir beş verseydim buraya ne güzel olacaktı biliyor musun?
So fourteen, Ekrem for you, your decision.
Olsun, yer beş abi.
Stand down, H G, thirteen.
Elimde iyi. Eh iyi işte hadi.
Stand the rest two.
on be. Boz onu be.
You have sixteen, still sixteen, and one card seventeen.
Bir daha yavrum. Hadi lan.
H G, Ekrem, the wife to what special for two box.
Berabere kaldık. Şimdi e, yan bahisi azaltmak zorundayım.
Thank you. Bets open.
Evet. Öyle alalım.
Bets closed. Good luck.
Verdi mi buraya bir sinek üç?
Two pairs up for deal this time. So Ekrem, what about you?
Elim bok gibi bak.
thirty, stand, stand, stand.
ikinin karşısında on yedi de iyi değil. Biliyor musunuz? on yedide on, ben on sekizi bile sevmiyorum.
sixteen, Ekrem. sixteen.
on dokuzda bile eh işte diyorum.
eleven.
Güzel. Bir on verirsen kurtardık yavrum. Bir on.
One ten, one, ten, nine, twenty-one, three, score dealers.
Hadi be. Ver onu. Nice. Güzel. Boz onu.
thirteen, still thirteen, one card Maddie, good luck, congratulations to you boys.
Bir daha be. Nice amına koyayım. Hayret.
Thank you for the nice hit.
ikiye bak. Patladı ya.
Keep it up, those bets open. None bets, good luck.
Güzel. Yapma be.
So fourteen Ekrem hits.
Ha ya ananı sikeyim.
So thirteen H J hit for you. sixteen next session. So H J thirteen.
Ben olsam on altıya hit atardım mesela şurada.
Hello Jazz, thirty, eight and thirteen, fourteen H S. Eight and fourteen. seventeen next decision. Started ten hits, Ekrem fifteen.
Ver onluyu. Yapma be. Ver.
Hits.
Ay sokayım vereceğin kağıdı senin.
So nine. It's gonna hit and card twelve.
dokuzu çekmeseymişim yer yirmi birmiş.
eighteen. Thank you for the game. Here's one is over better time for you.
Yine de karar doğru ama şans işte, şans faktörü. Oyunun temeli şans, bunu unutmamak lazım.
Now bets, good luck.
Yine de kurallara uygun oynamak lazım.
So sixteen Ekrem, your choice hits.
Ver yavrum beşliği. Olur dört, güzel.
twenty next decision.
Güzel.
Stand H A eight hit for you. fifteen H S. Hitting fifteen. eighteen now next decision. Stand the rest and two, dealer has blackjack.
Yapma be kızım ya. Ay amına koyayım.
Good luck with your original bets and time for you.
Nedir lan bu? Elim gayet iyiydi ya. Tüh.
Hay amına koyayım be.
Thank you. Bets closed. Good luck.
Böyle kart, kart anasının amını döner işte böyle şimdi.
Great four to eight. So Ekrem with ten, your attention.
Double. on ver be. Ver oraya on ya da az.
Double for you, one card for you. twenty square H, congratulations on the double great blackjack.
Nice, güzel. Şimdi buraya bir değdi.
And here in fourteen for Ekrem, fifteen plus seven matches.
Bir daha yavrum. Bir daha. beş. beş ver. dört, dört, beş, altı. Şu üç tane kağıt bak.
Thank you, walking on And one twenty, great score, next station.
üç tane. Bay, gayet çok kart saydım. dört, beş, altı. Huh! Güzel. Oraya ne açıyorsun şimdi? on aç. As aç. dokuz aç.
Down close, last thirteen, I would three black doubles and the blackjack.
Aç yavrum be. Nice. Güzel. Yala yala.
Go ahead to get some of these bets closed for betting time.
Aferin.
I saw one about side by welcome to better meet C, and the bats behind the welcome to you.
Ay. Ne oldu amına koyayım ya? Yan bahis almaya şey arttı. Dur bir, bir yan bahis almayacağım, sonra yüz yetmiş beş gireriz.
Thank you. Bets closed. Good luck.
Güzel. Şu olmadı ama buraya bir double geldi.
eleven Ekrem. Hit a double double W one twenty-one great score, eight and thirteen, fourteen.
İlla buna bir on veriyorsun yavrum. Ver bir onluyu be. <laughs> Güzel.
Echoes off for you, you're next session.
Amına kodumun on ikisi seni bak. Burada yirmi bir var.
Hey one, fifteen, natures.
Bu çocuğu on iki.
And one card and a fifteen too many. seven, eight, J, hit for you, seventeen, natures. Seven, twenty-four,
Verdin mi oraya sekiz ya da dokuz be?
thirteen,
Şimdi yedi ya da sekiz olabilir.
J, and one card for you, too many.
altıya da okeyiz. Tüh.
Yellow seventeen.
Olsun, tamam.
I can learn why I would double win scalpers T H A with bush the game is betting time.
Double'dan kazandık. Şimdi e, risk alayım mı bakayım? Bir tur daha devam edelim. Bir tur sonra risk alalım. Şimdi değil. Yani bahsi arttıracağım. Böyle sürekli bin yedi yüz elli ile oynayarak V I P'ye gidemeyiz.
Cutting card. Little
Arada risk almak lazım. İki katı falan girmek lazım.
next rank and lost with the share price. Bets closed good luck cutting card is out.
Güzel.
Last one with the share continue to do.
Hadi be. Tamam, on dokuz iyi.
thirteen, four, Ekrem, your choice.
on dokuz iyi. on üç kalacak. on dokuz dakika. İkisi de kalıyor abi.
ten, Ecuador with nineteen, stand the rest out.
Geri üç. Geri üç. on üç, yirmi üç.
Less ten, twenty, twenty, eight, J, I would push.
Ay sakın. Yapma be.
Thank you, good run.
İyi ki de bahsi az önce arttırmamışım. Yine arttırmayacağım.
Should change that.
Not bad, good luck.
Anasının amıymış ya.
Mm-hmm.
Renk ve perfect pair'i geldi ya.
So Ekrem fifteen. Stan A J, you get a five fifteen softs. Is it call for you? six sixteen next session. Hits twelve. Those soft anymore.
Abi bölsem mi bunu? Bölmeyeceğim ya. Bölmüyorum.
I one card for you. twenty. Good score. Natures.
Şimdi buraya bir altı veriyorsun yavrum. yedi, altı.
Stan Ekrem with a four hit for you.
beş de olur amına koyayım.
fourteen.
Olmadı. Olmadı.
Next station.
Hiç yakıştıramadım bunu sana. Geri patlatır mısın acaba rica etsem?
Stan's got a hidden card.
Bir on daha çekeceksin.
thirteen, fourteen, twenty-one, nineteen.
Ya.
But it's over eight J, you're the winner with the high score.
Abi şu iki ile üçlü var ya yerdeki çok tehlikeli.
Congratulations to you. Thank you very much. I am table.
Gerçekten. Ben şu koltuğuma geçeyim.
That's over now. Not bad. Good luck.
Evet, ver Blackjack'i be. Ver oraya onluyu.
So Ekrem, your decision.
Ebenin amını ver oraya.
Hits. Here is a fifteen still, just not soft anymore, natures. Stan Ekrem, Stan two, one, no one sticks. Score.
Ya sakın küçük al be.
So down towards the line, another one card nineteen, A J, congratulations to you.
Küçük al şuraya. Sikeceğim yollarını ama artık.
Thank you for the game. Betting numbers.
Oldu ya. Of.
Not bad, good luck.
Hadi ver be artık. Ver şuraya. Heh.
So blackjack in the board looks great. Oh, Ekrem, congratulations.
Nihayet.
And the rest are done.
Sikeceğim Ekrem'ini.
Dealers eleven, eighteen, congratulations, A J, Ekrem, new great blackjack.
Al. O neymiş ya?
Thank you for the game. Betting timers. Few seconds. Not bad, good luck.
İyi lan, güzel. Güzel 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 güzel.
Sixteen, Ekrem, you know, side bets.
Güzel.
Ekrem board have you side bet.
Lan durduk durduk güzel güzel kazandık yandan.
So trade and the full bet.
He.
Good, congratulations, done.
Amına koyayım. Ana bassa kurtarsan daha iyiydi ama.
Hits. Too many.
Al işte.
Moving to other hand and six five, you got four. Hits. fourteen.
Bir daha kızım ver oraya bir altı be. altı ya da yedi verir misin?
Hit more, fourteen, fifteen. That's my last round. I'm going to play change.
Bir daha yavrucuğum. Bir beş ya da altı oldu şimdi. beş ya da altı oldu.
So I one, too many.
Ebenin ama.
Dealer is nineteen, that is over. Thank you for the gamers. And the rest change. Good luck with you, Andrew.
Ya siktir git.
Good luck. Hello. I'm good to go for the opening session. <clears throat> Excuse
Abla tamam. Tamam lan otur. Allah seni ne yapmasın ya.
About the place about
Güzel. Nice, buraya da bir onlu verdin mi oraya? <laughs>
thirty blackjacks on the table, enjoy them. So fifteen. So four. After hit same third.
Adam şu an ne sövüyor ha.
Another one. sixteen. So let's open hidden. That's fourteen. seventeen. So enjoy two blackjacks and C T five.
Güzel. Güzel oldu bu. Bu, bu gayet iyi oldu.
Double down.
Yan bahise de devam edebiliyoruz şu an. Abla Allah aşkına otur artık. Çık amın.
So last seconds to place the bets. Good luck, no more bets.
Bak bak bu on iki mi? Burayı yap be.
Casino and one insurance is available.
La <laughs> neler oluyor? Güzelim sen ne kadar tatlı geldin buraya ya. Yereli arası aç aç blackjack aç, çoktan sikimeydi amına koyayım.
So enjoy straight blackjack.
yedi bin yüz yetmiş beş lira aldık. <laughs>
Later blackjack. Good luck in next
Nice.
one. Bad and so. About to close. So you can open one twelve.
Şu an sıçtık mı? Verir ki buraya yedi.
You said one, there's too many.
Bir tane yedi verir buraya. Bir yedi alabilir miyim?
fourteen, too many.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Allow the luck is over here, my friend.
Bu kadar güzel yedi verene görmedim. Buraya on ver lan.
twenty.
Yere küçük açar mısın? Asya'da on olmayacak. iki tane kağıt.
So ten it is. Blackjack for the house. Good luck.
Anasının amı be. Ne yapıyorsun ya?
You got to try again, feel free to place the next place. And that's okay.
Güzel. Ana. Renkten aldık.
So four and open one low card.
O güzel güzel. Tamam. İki yandan da aldık, güzel oldu.
fifteen standing, eighteen. Enjoy the blackjack straight.
Yerde dört, yerde dört, yerde dört.
In both of your seats, Ekrem.
Bir de şu kupa dört olsaymış. beş ver oraya.
Here's the you see
Tamam, şimdi bir tane daha üç alalım. iki olur, üç olur. Ya da direkt as ver, on ver.
You know eighteen.
Olur tamam, tamam olur olur. dörde göre on sekiz fena değil. İyi iyi iyi.
Sunday was eleven.
Anasının amı.
twenty-one. Good luck for the next.
Ya. <laughs>
To continue place next bets.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu küçük kartlar patlamadığı sürece bir bok olmaz bizden. Net yani.
Thank you. You're welcome. Bets are closed. Good luck.
Bak ya.
So it's for dealer insurance team.
Tamam. on dokuz iyidir.
Now for blackjack twelve.
on ikiye de hit atacağız. Umuyorum bu on iki bugün benimle uğraşmaz da buraya bomb vermez.
So let's hit you. nineteen. Let's down twelve. twenty-one next game.
Nice.
sixteen.
Evet. Boz onu.
Same sixteen. Last card of this game is Jack.
Bir daha.
Perfect. Thank you very much.
Nice. Hayret lan on iki. Aferin lan on iki.
Waiting for the house.
Göt on iki.
Let's go down. Make a choice.
Alıştırdınız beni de yan bahise. Böyle birazcık böyle yirmi bin lira falan görebilsem katı gireceğim ama.
Good luck. Deuce for dealer.
Mix'ten aldık. Mix'ten aldık. Yer iki.
eleven to left, double and six
on üç kalacak. Ee, yerde iki varken dörtleri tabii ki de bölmüyoruz.
Just twenty.
Oraya double atar mısın be oğlum?
That's twenty.
Yerde iki vardı.
No, eighteen. I makes better here for you.
Aldım. Hadi be ikili. Patla yavrum be. Hadi oğlum.
Dealer sixteen to the last one, deuce eighteen.
Vur bir onu da oraya. Vur artık. Ne?
So congratulations to place.
Ne oldu lan? Amına koyayım.
Feel free to place these bets.
Tabi zarar ettik amına koyayım. Bu, bu el yandan bir şey gelmezse giremeyeceğiz yani. Şaşarım ki yerdeki ikili patlasa. on ikinin amcasının kızı amına koyayım. Hadi oğlum siktir git masadan almayacaksan bahis ya.
Good luck to you in arena.
Hadi be buraya da ver. Nice.
twenty in blackjack for you over dealer's time.
Güzel oldu, bu güzel oldu. Şimdi yan bahise devam edebiliriz.
So keeping twenty, obviously eighteen.
Yere tabi.
Enjoy the both seats.
Nice, güzel.
The blackjack.
Güzel, yan bahise devam. Yan bahise devam.
Comes
Böyle. Ne oldu lan? Niye basamıyorum? Ha bir, bir kişi daha geldi.
Thank you, last closed.
Olmadı ya bu. Olmadı.
So looking for dealer seventeen, Ekrem. Giving seventeen, and now sixteen, C five.
Oraya bir dört. Olmadı güzelim. Zaten burada şimdi on altıya niye hit atıyorum? Abi burada on yedi var. Eğer on altı kazanacaksa on yedi zaten kazanacak o zaman. O yüzden hit atıyorum. Riske giriyorum. Buraya bir beş verir, dört verir.
So one more and sixteen, you look too many.
Ananın.
fourteen, too many. But dealer Elijah game is over.
Ananı sikeyim.
Good luck on the next one. One more betting ten.
Bir dakika şöyle bir bakayım. Yan bahis. Yan bahisi düşürüyorum. Tamam böyle alalım yan bahisi.
Good luck, last closed.
Ya güzel kağıt. Kol oradan aldık.
ten and open one. So compliments in your call Ekrem.
Buraya hit.
ten and also here is twenty now.
As ver be. Bir tane daha yedi verir misin güzelim? Bir yedi daha alabilir miyim oraya?
twenty, nineteen,
Bir yedi daha be. Ver be. Hadi be. Olsun, yere küçük açar ki. yedi açar, sekiz açar.
twenty, fourteen, into twenty. Last hit. So standard is ten, let's open hit in twenty. Good luck in the game.
Bakayım senin açacağın kağıda be.
If you want to try again,
Yan bahis alamıyorum abi.
time is ticking.
O kadar çok riske girip şöyle bir, bir, bir tur şöyle bir all-in çakmak istiyorum ama masa kötüleşti birden.
Thank you, good luck.
Lan on üç ile on iki nedir?
So seven and open one, thirteen.
Ya amına koyayım be. Şuraya da bir dokuz verir misin?
So one more, too many as well.
Hadi. Ya sikerim ama ha.
thirteen last seat, also too many, this game is over. No one more button.
Al abi. Al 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 amına koyayım.
Thank you for your best. Good luck.
Hadi. Güzel. Güzel. Buraya verme bileklik ya. Versene şunu.
This was
Allah kahretsin ya.
fifteen, now sixteen, and now fourteen.
Bir tane daha beş verir mi acaba? Bir beş. dört, beş. Allah seni kahretsin. Gel be.
That's ten, let's open dealer.
Hadi.
And eight so five, sixteen, last card is one Last for dealer, victory for you.
Küçük. Vur şimdi. Nice.
Enjoy.
Ya
Nice one.
o kadar kalkmak istiyorum ki.
Abi kalkıyorum ya. Kötü. Şans kötü yani. Zorlamayacağım. Zorlamayacağım. Yani ne, nefesleneyim biraz. Bir şu tilt olmaya başladım. Öfke öfke kontrolünün dışına çıkmaya başladım. Az önce all-in girmemem gerekiyordu. En azından bin yedi yüz ellilik burada bir bin yedi yüz elli bırakmam gerekiyordu ki oldu ki iki çift as verdi. O çift ası bölebilmek için bakiye olsun diye. Ben kendi stratejimin dışına çıkmaya başladım. O yüzden şu an durmam gerekiyor bence. Bu videoda böyle olsun. Ne kar ne zarar. Artık bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.